Evet arkadaşlar, merhabalar. 2020'nin son günündeki videomuzu da birlikte işleyelim dedim. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Genel anlamda kötü bir yıl geçirdik. Hani ekonomi anlamında değil sadece, sağlık anlamında ki en önemlisi arkadaşlar sağlık olduğunu düşünüyorum. Bugün güzel bir gün geçirmişsinizdir umarım. Çok uzun bir video olmayacak, kısa bir video olacak. Birkaç şeyden bahsetmek istedim. Şimdi genel anlamda insanlarımızın çok emek harcama taraftarı olmadığını sürekli olarak her platformda görüyorum arkadaşlar. Bunu da nereden anlıyorum? Mesela bir analiz yapıyorum. Yaptığım analiz videomda var ama bakıyorum başka yerden birisi soruyor. Bana ulaşabileceği bir yerden soruyor. İşte Volkan abi, Volkan hocam, Volkan kardeş, ne olur bu hisse diyor. Yani tenezzül edip videoya bakma gereksinimi bile duymuyor. Ve videomdan da haberi var açıkçası. Şimdi diyorum ki para kazanmak istiyorsun ama hiç emek harcamıyorsun. Yani bizim milletimizde genetik olmuş bu. Para kazanayım ama yatarak kazanayım. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Çalışacaksın, azmedeceksin, bir emek vereceksin ve onun karşılığını alırsın. Çalışmayana ekmek yok yani. Şimdi neden böyle bir konuyu açtım? Şu sebepten dolayı arkadaşlar. 40 dakika, 45 dakika video atıyorum. Ben daha öncesinde videomdaki hisseleri ayrı ayrı analiz etmiş oluyorum. Ve bunlarla birlikte nereden baksanız benim bir video için harcadığım süre en az 1,5 saat, 2 saat arası. Şimdi bakıyorum adam 5 dakika izliyor, kapatıyor. Yani sonra da dislike atıyor ya da yorumlara olumsuz şeyler yazıyor. Ya kardeşim sen benim videomun tamamını izledin mi? İzlemedin. O zaman bana bu eleştirileri yapma hakkın yok bir kere. Bakıyorum genel anlamda ya benim video bazında değil ama hani genel anlamda takip ettiğim insanların da videolarında böyle olumsuz şeyler var. Ya emek harca, bir bak, bir tamamını, bütün konjektürü gör. Yani tek hisse bazlı çalışma. Mesela ben bir hisseyi analiz etmişim ama endeks ne durumda? Endeks direncine mi gelmiş, desteğinde mi? Yani buna bakmak lazım. Tamam, örnek veriyorum A hissesi güzel duruyor ama endeks dirençte ve bu A hissesi de dirençten etkilenen bir hisse diyelim. Sen gidiyorsun sadece A hissesinin analizine bakıyorsun. Tamam, bitti olay. İşte böyle bitmiyor. O yüzden Video analizlerine baktığımda mesela gördüğüm kadarıyla 5 dakika izlenmiş ortalama, 6 dakika izlenmiş ortalama. Yani bu da ne demek arkadaşlar? Bu da şu demek, 40 dakikalık videonun ederi 6 dakika demek sizin gözünüzde. Benim gözümde öyle değil. Çok uzatmayacağım lafı arkadaşlar. Mutlu yıllar geçirmenizi, sağlıklı yıllar geçirmenizi diliyorum öncelikle analizlere başlamadan önce. Hatta bugün analiz de yapmayacağım. Kafanızı da çok şişirmek istemiyorum. Dün nasıl hani hisse seçiminde bulunduğum konusunda iki tane hisse analizi yapmıştım. Biri saatlik bazdaydı. Saatlik bazda çalıştığımda çok kısa vade. Yani günlük alsatlar diyebilirim. Günlük bazda da bir tane analiz olsun dedim. O da yaklaşık işte bir aylık bir yatırım olarak düşünülebilir. Mesela günlük bazda grafiğe bakıyorsanız yani. Şimdi bakalım acaba dün baktığımız o iki tane hani yarına bir bakalım ne olmuş, ne olacak diye baktığımız o iki hissemiz ne durumda? Hemen geliyorum. Mesela tabii önce bir endekse bakalım. Endekste hani demiştik düzeltme olabilir arkadaşlar. Çünkü biraz dirence doğru geldik demiştik. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bakın şurada normalde aylık bazda baktığımda tam denk geliyor tabii ki bu çizgi. Şöyle söyleyeyim bakın çizgiye değmiş ve geri dönmüş. Yani burada bir satış yemişiz yani. Hani hafif ama çok hafif. Görüyorsunuz 0,22. Bu küçük bir düzeltme hareketi bile değil diyebilirim yani. Hani daha bu çok küçük bir durum arkadaşlar. Belki biraz daha sarkmalar gelebilir. Şimdi dün bunu söylediğimde bakın aşağı kadar sarkmış. Neredeyse dünün yarısına kadar sarkmış arkadaşlar. Bu da normal bir durum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi artık dirence geldik. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Şimdi dün analiz ettiğimiz hisselere geldiğimizde mesela linki analiz etmiştik arkadaşlar dün. Saatlik bazda baktığımızı söylemiştik. Bir tane de günlük bazda bakmıştık arkadaşlar. Dün saatlik bazda baktığımızda ben bir önceki videomu izledim arkadaşlar. Bir önceki videomda linki, bakın dünkü videoda linki tam şu barda bırakmışız. Yani şuradakinde bırakmışız arkadaşlar. Şuradakinde. Kırılım gelirse de güzel bir hareket olur demişiz. Kırılım gelmiş ve güzel bir hareket olmuş açıkçası. Tam şu barda arkadaşlar bakın. 30 Aralık saat 17 barı. 18 barı da şurası zaten. Burada güzel bir hareket yakalarız demişiz. 61.80'miş dün biz bu analizi yaparken. Bugün 63.75 kapatmış. Hadi desek 63.80 kapatmış. 2 liralık bir Marj bırakmış arkadaşlar. %4'e yakın. %4'e yakın gitmiş, hatta 64 liraya gitmiş. Hatta %3 diyelim düz. %3 günlük al satlık zaten. Saatlik bazda bakıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir şey beklemeye gerek yok. Ama tabii ki bunun hedefini bir önceki yukarıdaki dirençlere kadar, hani daha önce test ettiğimiz yerlere kadar göstermiştik. Onu da söyleyeyim. Ama güzel bir hareket yakalamışız sonuçta. Sonra bir tane de Ereğli'miz vardı. Ereğli'ye de günlük bazda bakmıştık. Ve size burada ben RSI'den bahsetmiştim arkadaşlar. RSI'den bahsetmiştim. RSI'nin nasıl çalıştığından bahsetmiştim arkadaşlar. Şöyle logaritmiyi kapatalım. Kısa vadelerde logaritmik kullanmaya gerek yok. Uzun vadelerde logaritmik grafik daha sağlıklıdır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bakın daha önce şunu hani RSI'de uyumsuzluk arkadaşlar, negatif uyumsuzlukta düşüş yaşayabiliriz demiştik. Ve ben dün, yani şu bar varken arkadaşlar, şu son kırmızı bar yoktu dün arkadaşlar. Şu barda bakın 30 Aralık zaten. Bugün 31 Aralık. 30 Aralık'ta yükselen tepeleri gördüğümde, RSI'de de düşen tepeleri gördüğümde arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bir negatif uyumsuzluk var demiştim. Ve bugün arkadaşlar %2 eksiği yedi. Tabii ki bu nereye kadar gidebilir? Şu alttan gelen en düşük olan şuralara kadar. Yani hani 1-2 günde sarkarsa buralara kadar gelir. Birkaç günde 3-4-5 günde sarkarsa buralara kadar gelebilir. Biz buna düz şu an stopumuz 13.50'ler, işte 13.80'ler, şu günlerde 14'ler diyebiliriz yani hani destek çizgimizin bulunduğu noktaya. İşte bu yüzden de arkadaşlar RSI'nin de nasıl çalıştığını bakın gözünüzle görmüş oldunuz. Dün kapanış 15.21'miş. Yani dün kapanış 15.21. Bugün arkadaşlar kapanış 14.93. 30 kuruşluk neredeyse bir düşüş var. Büyük yatırımlar yapanlara yani iyi bir zarar aslında baktığımızda. Tabii ki bu günlük grafikteki kısa vadeli bir yani hani nasıl desem şimdi oluşan bir uyumsuzluk arkadaşlar. İleride dediğim gibi buralara kadar, desteğe kadar belki iner. Belki inmez, buralardan tekrar döner. Çünkü belli bir küçük bir kırılım gelmiş. Buralardan döndükten sonra arkadaşlar tekrardan yoluna devam etme ihtimali var mı? Tabii ki var diyebiliriz arkadaşlar. Ereğli'de de durum bu. Şu şekilde de bir tane daha kısa, yani şunun yarısı kadar vadeli bir desteğimiz var. O da 14.60'lardan 14.70'lerden geçiyor diyebiliriz. Şimdi yani Dün söylediğim iki hissedeki analizler harfi harfine gelmiş arkadaşlar. Link analizimiz gelmiş, Eregl analizimiz gelmiş. Birçok, yani 5-6 tane kağıt analiz etmiştik istek analizler içerisinde. Ben sadece hani sonradan videonun sonuna doğru da demiştim ki ben nasıl hisse seçiminde bulunuyorum. Size göstermiştim arkadaşlar. Olay buydu. Yine diyorum, ben her ne kadar bunları anlatsam da işte şurada alırım, burada satarım diye siz arkadaşlar bana uymayın. Zarar edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Herkes kendi özgür iradesiyle al sat yapsın. Çünkü burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü var. Teknosa demiştik mesela dün, hala gidiyor. Kırılım geldikten sonraki görüntü şu an ikinci tavanına gitti. Gayet de güzel duruyor. Bir olumsuzluk yok görüntüsü var. Bu şekilde arkadaşlar, yani benim de kendime özgü listelerim var. İşte kırmızı listem, şu link USD kripto paraydı. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, gayet güzel yeşillenen hisselerim var. İşte 22, 12, buna uzun vadede bakacağız arkadaşlar. Kısa vadedeki düşüşlere çok aldırış etmiyorum. Bu 22-12 hisselerime bir hafta falan geçmiş şu an. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacağını da göreceğiz. Arkadaşlar 2020'nin son videosunda çektim. Dediğim gibi kısa tutacağım dedim. Emek harcamanız gerekli arkadaşlar. Öyle her şey basit yoldan olmuyor. Bazen dayak atabilmek için dayak yemek gerekiyor. Borsa da böyle bir yer arkadaşlar. Her acı tecrübe size olumlu yansıyacaktır. Umarım tabii ki bu acı tecrübeleri yaşamazsınız. Sürekli kazanırsınız. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel bir yıl 2021 olsun istiyorum hepimiz için. Ailemizle olabilseydik, yani şu an ailemden ayrıyım bugün de çünkü uzaktalar şu an. Herkes umarım sevdikleriyle birliktedir. Yanımda sevdiklerim var çok şükür. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum arkadaşlar hepinize. İyi geceler.